Peki Antalya'da Alman ve diğer turistlerin potansiyeli ne durumda? Hemen dönüyorum. Haberci arkadaşım Selahattin Fidan Antalya'nın en güzel noktalarından birinde bize sesleniyor. Selahattin, neler söyleyeceksin bize? Tablo nasıl, nereye doğru evriliyor?
Evet, Antalya'yı Alman turistler oldukça seviyorlar ve 6 Haziran'da Almanya önemli bir karar aldı. Bu kararla Türkiye çok riskli ülkeden riskli ülkeler statüsüne indirildi ve 1 Temmuz'dan itibaren de yine 100 binde vaka sayısının 200'ün altında bölgelere seyahat kısıtlamasının kaldırılacağını duyuruldu ve o ülkeler arasında Türkiye'de yer alıyor. Peki bu rezervasyonlara nasıl yansıdı, bunu konuşacağız. Hamit Kuk, TÜRSAB Yönetim Kurulu üyesi. Öncelikle hoş geldiniz diyelim yayınımıza. Dediğimiz gibi aslında Almanlar Antalya'yı oldukça seviyorlar. Ülkemizi çok seviyorlar. Ama bu seyahat kısıtlamasından dolayı gelemiyorlardı. Şu an itibariyle bu kısıtlamanın kaldırılmasının haberiyle birlikte rezervasyonlar ne durumda?
Biliyorsunuz Nisan ayı itibariyle Türkiye'de vaka sayıları 60 bine vurduğu zaman da birçok Avrupa ülkesi kırmızı kategoriye aldı Türkiye. Dolayısıyla ondan sonraki Türkiye'ye yönelik rezervasyon akışlarında, rezervasyon taleplerinde çok ciddi bir düşüş yaşanmıştı. Hatta bazı günler neredeyse sıfır rakamına kadar düşmüştü. 6 Haziran'dan sonra talepler artmaya başladı. Her geçen gün artıyor. Bazı günler %100 artışlara bile ulaştık rezervasyon taleplerinde. Şu anki gösterge geçen ayki talebe göre çok ciddi oranda iyi gidiyor. Sanıyorum Temmuz'dan itibaren normalleşme süreci başlayacak ve ondan sonra da Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim Almanların en çok sevdiği, özellikle Eylül ve Ekim ayı Almanların çok sevdiği, çok tercih ettiği aylar. O tarihlerde ciddi bir yoğunluk bekliyoruz. Ama tabii pandemiden kaynaklanan hem geçen sene hem bu sene ciddi kayıpları var turizm sektörünün. Bu kayıpları telafi etmek açısından olmasa bile en azından sektörün morali motivasyonu açısından çok olumlu bir haber bu. Ve aynı zamanda 2022'ye hazırlık açısından da çok olumlu olacaktır. O açıdan biz bunu memnuniyetle karşılıyoruz.